Çek canım. Çek canım, beni çek.
Evet, gel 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 gel. Gel abi, gel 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 gel.
O zaman şeyleri, çarşaflarını falan hep
Dedi ki küçük değil.
Bekle bekle.
Bir yerde belde, küçük bir şehir büyüklüğünde olacak. 80 bin metrekare alanda 670 adet konteynerden oluşan bu yerleşkemizde sahra hastanemiz, yaşam alanlarımız, sosyal alanlar, okuma alanları, kreş, basketbol ve voleybol sahalarımız, yemekhaneler olacak. Ve ayrıca 15 adet çamaşırhanemiz de mevcut bu yerleşkede. Ayrıca 4 adet tam donanımlı bilgisayar sınıfımızın olması da buraya ayrıcalık katacaktır. 7'den 70'e tüm vatandaşlarımızın her şeye ulaşabilecekleri bir kent kuruyoruz. Belki eski evlerini bulamayacaklar ama ona yakın içinde yatağıyla, ısıtıcılarıyla, mutfağı, banyosu, her türlü donanıma sahip bir küçük konteyner, küçük bir ev bulacaklar. Aslında kadın eli değdi diyebiliriz. Bugün Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Mezitli Belediyesi'ndeki gönüllü kadın arkadaşlarımız buraya gelerek konteynerların içerisindeki yaşam alanlarını oluşturuyorlar. Temizlik yapıldıktan sonra yatağı ve diğer aksesuarların yerleşiminde bize yardımcı oluyorlar. Ve hem Mersin Büyükşehir Belediyesi hem de kendim adıma burada deprem bölgesinde bir katkı sağlamak büyük bir mutluluk.
İşte birimiz yerleri süpürüyor, birimiz toz alıyor. Camları siliyoruz, yatakları yerleştiriyoruz. İnsanların yaralarını sarmasına bir nebze de olsa katkımız bulunduğu için çok mutluyuz. Bizler de depremi Mersin'de çok şiddetli bir şekilde hissettik. Ama ben buraya gelince depremin boyutunu gördüm. Umarım tek dileğim hani bundan sonra bu depremin yükünü çeken bütün insanlar olarak bundan sonra daha huzurlu, daha rahat, daha mutlu bir yaşam sürmeleri.
Mersin'den geldik. Mersin Büyükşehir Belediyesi ve Mezitli Belediyesi'nin ortak girişimleri sonucu geldik. Yaralardan biraz sarabilirsek de mutlu bizlere. Afetzede kardeşlerimizin sığınabilecekleri en azından güzel yerler hazır. Yer seçimi gördüğüm kadarıyla güzel. Altyapısı yapılmış. Yağmur yağdığı zaman göl içerisinde kalmayacak bir coğrafya çiziyor. Bu da mutlu ediyor bizi. Birey olarak inşaat mühendisi olduğum için zaten çalışmaya başlamadan önce gözlemledim. Bunlar komplike mini bir şehir olması apayrı güzel bir şey. Demek ki düşünsel olarak İcraat olarak da oraya kadar <laughs> geldik. Bunlar sevindirici. Biz depremzede vatandaşlarımızın gelip konaklayacağı konteynerlerin içerisinin temizliklerini, mefruşat düzenlemesini yapıyoruz. Geldikleri zaman sadece anahtarları açıp içeri girip oturacaklar. Çocukları parkın önünde oynayacak, onları seyredecekler. Yaralarını kısa zamanda unutacaklar, unutturacağız hep beraber. Mutlu, mutlu oluyoruz. Şunu anlatayım, zaten gönüllü olunca insanın bir beklentisi olmuyor. Beklentisi olunca o beklenti bizi çizgimizden ayırıyor. O zaman bireysel düşündürüyor bizi. Gönüllü olmak toplumsal düşünmektir. Zaten siz olmasanız biz olmayız. Biz olmasak bir başkası olmaz. Bu gönüllü düşünmenin geniş perspektifi. Güzel tarafı bu güzellik işte yansıttık. Görüyorsunuz.